Kuyumculukta kullanılan 14, 18, 22 ve 24 ayar ifadeleri saf altın ile diğer bir saf metalin karıştırılmasıyla oluşturulan alaşımlar için kullanılır. Ayar no değeri arttıkça alaşımda bulunan altının kütlece bulunma yüzdesi de artar. Altının öz kütlesi 19.3 gram bölü santimetre küp iken beyaz altın yapımında kullanılan nikelin öz kütlesi 8.9 gram bölü santimetre küptür. Saf altına yani 24 ayar altın saf altın olmuş oluyor. Nikel metale karıştırılarak sırasıyla 14, 18, 22 ayar KLM alaşımları elde ediliyor. Bu alaşımların kullanılarak boyutları aynı olan içi dolu 3 adet sırasıyla X, Y, Z yüzüğü yapılıyor. Buna göre özdeş koşullar altında yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar D eşittir M bölü V bağıntısından yola çıkarak kütlenin DV'ye eşit olduğunu söyleriz. Bakın kütleler arasında ilişki soruluyor. O zaman boyutları aynı olan içi dolu 3 tane yüzük yapacağız. Yani hacimleri eşit olan yüzükler yapıyoruz. Yoğunluğu büyük olursa, hangisinin yoğunluğu daha büyükse onun kütlesinin daha büyük olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi saf altın 24 ayar altında. O zaman saflık değeri azaldıkça içerisine kattığımız nikel oranı artmış oluyor. Nikel oranının çok olması o yüzüğün yoğunluğunun, yani o karışımın yoğunluğunun küçülmesi anlamına gelmiş oluyor. O zaman en düşük yoğunluk 14 ayarda gerçekleşiyor. Sonra 18 ayarda, sonra 22 ayarın yoğunluk değeri en büyük olmuş oluyor. Yoğunluk arttıkça kütle arttığı için haliyle Z yüzüğünün ayarı fazla olduğu için 22 ayar olduğundan dolayı kütlesi fazla olmuş olacak. En küçük kütle de X'e ait olmuş olacak. Aynı hacimdeyken, aynı boyuttayken. Buna göre Z yüzüğünün kütlesi Y yüzüğünün kütlesinden büyüktür. Evet, Z yüzüğü Y'den daha büyük kütleli. Kütlesi en büyük olan X yüzüğüdür. Tam tersi en küçük olan X yüzüğü olacak. Öz kütlesi en büyük olan Y yüzüğüdür. Öz kütlesi en büyük olduğu için zaten kütlesi en büyük olmuş oldu. Bu da doğru. 1 ve 3 doğru. Cevap D seçeneği olmalı. Ankara'nın Yeni Mahalle ilçesine bağlı Serhat Mahallesi'nden Çankaya ilçesine bağlı Oran Mahallesi'ne gitmek isteyen bir sürücü yolu tam bilmediği için navigasyon açıyor. Navigasyon sürücüye iki alternatif yol önerip bu yolları alması için geçen süreyi hesaplayarak sunuyor. Sürücü navigasyonu seçtiği yollardan en uzunu olduğu halde trafikten dolayı en kısa sürede ulaşabildiği yolu tercih ediyor. Buna göre sürücü bu kararı ile niceliklerinden hangilerinin diğer tercihine göre artmıştır şeklinde sorulmuş. Bakın arkadaşlar, mavi yolla gittiğinde 30 kilometre yol gidiyor ve 40 dakikada gitmiş oluyor. Yine Serhat'ten Oran'a giderken bakın kırmızı yolu tercih ederek Oran'a varmak istediğinde ise 35 kilometre, yani yolu uzatmış, daha kısa sürede gitmiş, süresi azalmış. Şimdi buna göre alınan yol Şimdi baktığımızda arkadaşlar ilk yolumuz 30 kilometrelik yol olacaktı ama biz 35 kilometreyi tercih ettiğimiz için tercihe göre arkadaşlar alınan yolda bir artış gerçekleşti mi? Evet, daha fazla yol aldık. Niye? Çünkü burada trafik fazla olduğu için, belki kısa bir yol ama trafik fazla olduğu için uzun zamanda gitmiş oluyoruz. Yani 40 dakikada gitmiş oluyoruz. Ortalama hız. Ortalama hız neydi arkadaşlar? Yer değiştirmenin zamanı oranı bize hızı veriyordu. Eğer hızın değişken olduğu durumlar varsa ortalama hızdan bahsediyorduk. Demek ki arkadaşlar yer değiştirmenin zamanı oranına bakacağız. Serhat'ten orana varıyoruz. Demek ki yer değiştirme cismin ilk konumu ile son konum arasındaki en kısa yönlü uzaklıksa her iki yoldan da Serhat'ten orana gittiğimiz için yer değiştirme büyüklüklerimiz veya yönlerimiz aynı. O zaman yer değiştirme aynı iken burada süre ikinci durumda ne yaptı? Azaldı bakın. Birinci tercihimiz bu, ikinci tercihimiz bu. Yani birinci yolu değil de ikinci yolu tercih etmişiz. Demek ki süreyi kısaltmışız. Süre kısalmışsa arkadaşlar demek ki ortalama hızımız ne yapmış? Artmış. Yani demek ki tercihimizle ortalama hızı artırmaya çalışmışız. Doğru. 2. Yer değiştirme. Yer değiştirme cismin ilk konumu ile son konum arasındaki en kısa yönlü uzaklık. Her iki durumda da serhatten orana gittiğimiz için yer değiştirme büyüklüklerimiz aynı. Onun için yeni tercihe göre yer değiştirme büyüklüğü değişmiyor. Cevap 1 ve 2 D seçeneği doğru olmalı. Isıya atılmış 10 santigrat derece sıcaklığındaki bir odada bulunan X termometresi odanın sıcaklığını 12 derece X olarak ölçmekte. X termometresi suyun donma noktasını 0 derece X ve suyun kaynama noktasını 120 derece gösterecek şekilde ölçeklendirilmiştir. Buna göre odanın sıcaklığı artırılır ve Celsius termometresi 20 derece santigratı gösterirse ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Celsius termometresi ile X termometresi arasındaki ilişkiler soruluyor. O zaman Celsius bölü 100 eşittir X eksi A, yani donma noktasına gösterdiği değer bölü kaynama eksi donma, yani bölme sayısı şeklinde aralarındaki ilişkileri bulabiliyoruz. Peki yazalım. Celsius bölü 100 eşittir X eksi A. Donma noktası 0'ı gösterdiği için 0 yazmayalım. Bölü kaynama eksi donma, yani 120'lik bir bölmelendirilme söz konusu. Buradan ne anlıyoruz? Celsius termometresi suyun donma ve kaynama noktasını 0-100, X termometresi de 0-120 arası gösterdiği için 100 bölmeye 120 bölme şeklinde olması Celsius'un 1 derece değiştiğinde X termometresinin 1.2 derece değişmesini, yine Celsius 10 derece değiştiğinde X termometresi 12 derece değişiyor. Yine Celsius 20 derece değiştiğinde bu da 24 derece değişmiş oluyor. Peki buna bağlı olarak yorumlara başlayalım. 1.
Oda sıcaklığı iki katına çıkmıştır. Oda sıcaklığı iki katına çıkmamış arkadaşlar. Celsius 10 derece iken 20 derece olmamış mı öğretmenim? Olmuş. Ama Celsius termometresinde iki katına çıkması, bakın literatür Kelvin termometresi cinsinden ifade eder. Ne demek bu? Sıcaklık maddeyi oluşturan her bir molekülün ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsü. Yani o titreşime bağlı bir büyüklük. Kelvin termometresinde bu alt limitin 0 derece Kelvin olduğu ifade edilmiş ve sıfırın altında herhangi bir sıcaklık söz konusu değil evrende. Yani 1 derece Kelvin'den 2 derece, pardon 1 Kelvin'den 2 Kelvin'e sıcaklığımız çıktığında iki katına çıkmış oluyor titreşimi ve sıcaklığı. Ama Celsius 10'dan 20'ye iki katına çıkmıyor. Neden? Celsius ile Kelvin arasındaki değişimi hatırlayın. Celsius bölü 100 eşittir Kelvin eksi 273 bölü 100'dü. Peki Celsius 10 dereceyi gösterdiğinde Kelvin'imiz, Kelvin eksi 273 yazdığımızda Kelvin'imiz bakın 283'ü gösteriyor. Yine Celsius 20 dereceyi gösterdiğinde Kelvin termometremiz bu sefer Kelvin eşittir 293'ü gösterdi. Bakın sıcaklık iki katına mı çıkmış? Hayır. Demek ki oda sıcaklığı iki katına çıkmamış arkadaşlar. Yani Celsius cinsinden iki katına çıkması sıcaklığın iki katına çıkması anlamına gelmez. Odanın ısısı artmıştır. Odanın ısısı diye bir kavram yoktur arkadaşlar. Isı, sıcaklık farkından dolayı cisimler arasında transfer edilen enerjidir. Yani bir odanın ısısı olmaz. Eğer bir oda yanındaki atıyorum bir başka bir odaya ısı verebilir. Isı veren bir maddenin ısısı azalmaz, iç enerjisi artar. Isı alan bir maddenin ısısı artmaz, iç enerjisi artar. Yani ısı tek bir maddede var olan bir kavram değildir. Sıcaklık farkıyla arada transfer edilen enerjidir. Yani bir odanın ısısı, bir odunun ısısı, bir kalemin ısısı gibi böyle ifadeler yanlıştır. Odanın ısısı artmıştır ifadesi yanlış. Odanın iç enerjisi artmıştır diyebiliriz, sıcaklığı artmıştır diyebiliriz. Ama ısısı artmış denmez. X termometresi de 24 derece X'i gösterir. 10 dereceden 20 dereceye çıktı arkadaşlar. Yani demek ki bu da 12'lik bir artış daha gerçekleşip 24 dereceye çıkması gerekiyor. Yani üçüncü yargımız doğru. Yani 0'dan 20'ye çıktığında Celsius, X de 0'dan 24'e çıkmış olacak arkadaşlar. 24'e cevap burada yalnız 3 şeklinde C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. X ve Y dirençlerine ait gerilim akım grafiği şekildeki gibidir. Ali öğretmen öğrencilerine X ve Y dirençlerini kullanarak ana kol akımı 2 amper olan devre tasarlamalarını istemiştir. Buna göre yukarıdaki öğrencilerin tasarladığı devrelerden hangileri bu şartı sağlar şeklinde sorulmuş. Üreticinin iç direncinin önemsiz olduğu belirtilmiş.
Şimdi gerilim akım grafiğinden yararlanarak arkadaşlar V eşittir I çarpı R bağıntısından yola çıkarak V'yi İ'ye böldüğümüzde karşımıza R direnci çıkar. Yani X'in direncini ve Y'nin direncini bulmak istiyorsak grafiğin eğiminden yararlanacağız. O zaman X'in direncine Rx dediğimizde Y'nin direncine de Ry dersem grafiğin eğimine bakıyorum. Karşı bölü komşudan 18'lik gerilimde üçlük bir akım özelliği gösteriliyor. Yani 18 bölü 3 amper dediğimizde karşımıza 6 ohmluk bir direnç çıktı. Y için konuştuğumuzda 12 voltluk gerilimde 4 amperlik bir akım oluşuyorsa demek ki 12 bölü 4'ten 3 ohmluk bir dirence sahip. X 6 ohm, Y de 3 ohm. O zaman 6, 6, 3 şeklinde yine 6, 3, 3 şeklinde yine 3, 3, 3 şeklinde yazarsak devredeki ana kol akımları soruluyor bizden. Ana kol akımının 2 amper olmasını istiyoruz. Birinci devremizden başlayalım. V eşittir I çarpı R bağıntısından yola çıkarsak toplamda 12 voltluk gerilimimiz var. I1 ana koldaki akımımız eşdeğer direnç. 6 6 paralel olunca çarpımları bölü toplamlarından veya eşit 2 tane olduğu için 2'ye bölerek 3 ohm olduğunu, yanında da 3 ohmla seri olduğundan dolayı 6 ohmluk bir eşdeğer direncin olduğunu totalde söyler. Buradan akımı çektiğimizde akımın 2 amper olduğunu görürüz. Yani birincisi ana koldaki akım 2 amperi sağladığı için olur. 2'ye baktığımızda 6 3 paralel olduğundan dolayı eşdeğer direncimiz çarpımları bölü toplamlarından 2 yapıyor. 18 bölü 9'dan 2. 2 ile 3'ün eşdeğer direnci de arkadaşlar 5 oldu seri olduğundan dolayı. O zaman toplam gerilimimiz 10 volt, eşdeğer direncimiz 5 ohm bulmuştuk. I2 çarpı 5 ohm dediğimizde I2 akımımızda yine 2 amper şiddetinde olduğunu gördük. Ana koldaki akımımız 2 çıktığı için bu da olur. 3'e bakalım. 3, 3 paralel olduğundan dolayı eşdeğer direnci şu iki paralelin 1,5 olmuş oluyor. 2'ye bölerek 1,5. Yanında 3 ohmluk direncimiz var. Ne yaptı? 4,5 ohm yapmış oldu. 9 voltluk totalde bir gerilimimiz var. I3 çarpı eşdeğer direncimizin de 4,5 ohm olduğunu gördük ve buradan I3 akımının da ana koldaki akımın da yine 2 amper şiddetinde çıkmasından dolayı 3 akımda 2 amper şiddetine eşit demek, hepsi bunu sağlarmış. Cevap E seçeneği doğrudur. Can, camdan yapılmış iki tarafı açık bir tüpü şekil 1'deki gibi su içerisine daldırıp cam tüp su seviyesine kadar su ile dolduktan sonra parmağı ile tüpün üst kısmını kapatıyor. Bu durumda iken tüpü yavaş yavaş kaldırarak sudan çıkartıyor. Can şekil 2'deki gibi bir miktar suyun cam tüp içerisinde dökülmeden durduğunu gözlemliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş.
Şimdi birinci şekle baktığımızda arkadaşlar içeride hava var, dışarıda açık hava basıncı var. Yani P0 içerideki gaz basıncına eşit. Neden? Seviyeler aynı bakın. O zaman bir seviye farkı olsaydı basınç farkı oluşacaktı. O halde buradaki cam tüp içerisindeki gaz basıncının açık hava basıncına eşdeğer olduğunu gözlemliyoruz. Şimdi ikinci şekle bakalım. Buradan açık hava basıncı bastırıyor. Buradan da içerideki gazın basıncı P gaz üssü diyelim. Bir de sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınç var. Yani P gaz üssü artı HDG sıvının basıncı eşit olacak açık hava basıncı dediğimizde P gaz üssü eşittir P0 eksi HDG şeklinde çıkmış oldu. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Yani içerideki gaz basıncının başlangıçta açık hava basıncına, ikinci durumda ise açık hava basıncından daha düşük bir değere eşit olduğunu gözlemliyoruz. Yani gaz basıncında bir azalma gerçekleşmiş. Gaz basıncının azalması molekül sayısının azalmasıyla gerçekleşir veya hacmin artmasıyla gerçekleşir. Burada sıcaklık da değişmesiyle gerçekleşebiliyor. Burada ne oluyor bakın? Sıcaklıkta herhangi bir değişme yok. Molekül sayısında da herhangi bir değişme yok. Çünkü ağzını kapatıyoruz. O zaman ne değişiyor arkadaşlar? Hacmi değişiyor. Yani ne oluyor peki? Gazın basıncı azaldığı için hacminde bir artış gerçekleşiyor. Yani şu an burada V hacme sahipse buradaki gazın hacmi V'den daha büyük. V'den daha büyük olması bu durumda içerisinde atıyorum şurada A kadar molekül varsa burada A'dan daha az bir molekül olduğunu, yani sıvı miktarının buradakine göre daha az olduğunu söyleriz. Mesela atıyorum burada 2A yüksekliğinde sıvı varsa burada A yüksekliğinde bir sıvı olmuş oluyor. İlk durumda göre azalmış oluyor sıvı seviyesi, yüksekliği. Neden? Çünkü gazın basıncı azaldı. Basıncın azalması için hacmin artması lazım. Yani o da borudan sıvı çıkarak sağlanabilir. Buna göre yorumlara başlayalım. 1. Cam tüp sudan kaldırılırken tüp içerisinden kaba bir miktar su akar. Tüp içerisinden kaba diyor. Yani tüpteki sıvı miktarında azalma gerçekleşir diyor. Doğru. Çünkü 2A iken A oldu. Yani gazın basıncı azaldığı için hacmi arttı. Hacmin artması buradaki sıvının dışarı çıkmasıyla sağlandı. Birinci yargımız doğru. 2. Şekil 2'deki parmak ile cam tüpe hapsedilen havanın basıncı açık hava basıncına eşittir. Şekil 2'de gazın basıncı arkadaşlar açık hava basıncına eşit değil. Küçük. Açık hava basıncından HDG kadar daha küçük. Burada eşit dediği için yanlış. Parmak tüpün üstünden çekildiğinde tüpün üst ucundan tüp içerisine hava girer. Bakın burada parmak tüpün uç kısmından üstünden çekilirse ne oluyor? İçerideki gazın basıncı açık hava basıncından küçük. Eğer büyük olsaydı dışarı hava çıkışı olacaktı ama küçük olduğu için basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru Bernoulli ilkesine göre akışkanlar hareket ederler. O zaman açık hava basıncı P gaz üstünden daha büyük olduğu için orada içeri bir giriş sağlanıyor. Burada da yine tüpün üst ucundan tüp içerisine hava girer demiş. Evet doğru, içeri hava girecek.
Cevap 1 ve 3, C seçeneği doğrudur diyeceğiz. İç direnci önemsiz piller, lamba ve beyaz perde ile oluşturulmuş düzenek şekildeki gibi verilmiştir. K noktası perde üzerindedir. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa K noktasındaki aydınlanma şiddeti artar. Arkadaşlar buradaki kaynağımız bu noktayı aydınlatmaya çalışıyor. Aydınlanma şiddeti E ile gösteriliyor ve birim yüzeye düşen, dik düşen, birim zamanda dik düşen toplam ışık tanecikleri sayısıdır. O zaman arkadaşlar I bölü D kare dik görüyorsa, dik görmüyorsa da dik bileşenini alıyoruz. Sinüs alfa veya kosinüs teta şeklinde bulunabiliyor. Formülde arkadaşlar buydu. Peki 1. Hangileri yapıldığında artar demiş. 1. Anahtarı kapatmak. Şimdi anahtarı kapattığımızda arkadaşlar bakın başlangıçta sadece tek bir üreticimiz V geriliminde ve I akımı sayesinde buradaki lambanın yanmasını sağlıyordu. Ve buradan da lambanın ışık şiddetine I dediğimizde I bölü D kare, D dik uzaklığımız çarpı sinüs alfaya gerek yok, dik bileşeni. Peki şimdi ben bunu bağladığımda ne değişti? Toplam gerilim değişti mi arkadaşlar? Değişmedi. Paralel bağladım çünkü. V eşittir I çarpı R bağıntısına göre devrede lambamızın direnci değişmedi. Gerilim değişmediği için akım değişmedi. Akım değişmediği için bu lambamızın parlaklığında herhangi bir değişme yok. O zaman demek ki I değişmiyor, D değişmiyor. Zaten dik bileşen olduğu için sinüs alfamız sinüs 90 olduğundan dolayı haliyle 1. Buradan da anahtarı kapatmak buradaki K noktasındaki aydınlanma şiddetini değiştirmez. 2. Perdeyi K noktası etrafında ok yönünde bir miktar döndürme. Şimdi ok yönünde bir miktar döndürdüğümüzde, yani şu pozisyona getirdiğimizde arkadaşlar burayı dik görürken dik görmüyor. Belli bir açıyla görmüş oluyor. Mesela ne kadarlık bir açıyla görüyor diyelim. Şuradaki açımızı arkadaşlar alfa diyelim. Bakın burası alfa olsun. O zaman sinüs alfa ile çarpmış olacağız. Yani ilk durumda E1 diyelim. I bölü D kare iken dik görürken ikinci durumda E2 eşittir I bölü D kare çarpı sinüs alfa. Peki başlangıçta 90 derece iken dik görürken şimdi 30 derecelik açı diyelim. Yani 1 bölü 2 ile olayı çarpmış oluyoruz. Yani o zaman bir azalma gerçekleşiyor. Bu arkadaşlar düşen ışık tanecikleri sayısının yani aydınlanma şiddetinin azalmasını sağlar. Artması değil de azalmasını sağladı. Mesela gün ışığı yani güneş ışığı tam tepedeyken güneş yani öğlen vakitlerinde insana daha çok zarar verir. Niye? Çünkü dik düştüğünden dolayı yüzeye düşen, birim yüzeye düşen ışık tanecikleri sayısı yani aydınlanma şiddeti artar. Ve bu sayede arkadaşlar daha çok foton düşmesi, daha çok bu noktayı aydınlatması anlamına geliyor. Dik pozisyonda daha çok, belli bir açı yaptığında daha az bir değere sahip oluyor. 3. Direnci daha küçük bir lamba kullanmak. Direnci daha küçük lamba olduğunda arkadaşlar, şimdi lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı.
O zaman gücü de 3 farklı yolla bulabiliyorduk. V çarpı I, I kare çarpı R veya V kare bölü R yardımıyla bulabiliyorduk. Gerilimimiz aynı iken arkadaşlar direnci bakın gerilimimiz aynı iken direnci küçülttüğünüzde gücü artar. Gücü artarsa parlaklığı artar. Parlaklığı artarsa ışık şiddeti artar. Yani yaptığımız hamle ışık şiddetini artırıyor. Işık şiddeti artarsa da ışık şiddetiyle aydınlanma şiddeti doğru orantılı olduğu için aydınlanma şiddeti yani parlaklık da artmış olur. Demek ki yalnızca 3 buradaki aydınlanma şiddetini artıran etki. Cevabımız da C seçeneği doğrudur. Orta Doğu ülkelerinin vazgeçilmez bir enstrümanı olan kanun telli bir çalgı olup hoş bir sese ve tınıya sahiptir. Kanun iki işaret parmağına takılan mızrap adı verilen aletlerle çalınmaktadır. Aynı telden kesilen, bakın aynı telden kesilen K ve L tellerine eşit şiddette mızrapla vurulduğunda tellerden sırasıyla sürati VK, VL, frekansı ise FK, FL olan sesler oluşuyor. Buna göre VK, VL ve FK, FL arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde sorulmuş. İlk önce yayılma hızlarına bakalım arkadaşlar. Sesin yayılma hızı sadece ve sadece ortama bağlı bir büyüklüktü. Dalgalarda en çok kullandığımız formül V eşittir lambda çarpı F ve bunun yorumu. Bakın hız sadece ortama bağlı büyüklük. Yani ortam değişmedikçe değişmiyor. Frekans kaynağa bağlı. Kaynak frekansı değiştirmedikçe değişmiyordu. O zaman arkadaşlar ortam aynı ortam. K teline de vursanız mızrapla, L teline de vursanız sonuçta arkadaşlar size ses gelirken havadan gelecek. Havadaki yaklaşık olarak ortalama hızı 340 metre bölü saniyedir. K ve L telinden gelen sesler her ikisinde aynı ortamdan geldiği için aynı hızla gelmiş olacaklar. Yani VK eşittir VL mi? Evet. Peki gelelim ikinci ifademize, frekanslarımıza. Frekansa baktığımızda arkadaşlar tellerin aynı telden olduğu ifade edilmiş. Aynı telde telin boyu arttıkça gidip gelme süresi yani periyodu artar, frekansı azalır. Yani demek ki K teli arkadaşlar boyu kısa olduğu için frekansı büyük, L teli de boyu uzun olduğundan dolayı periyodu büyük, frekansı küçük olmuş oluyor. Yani gidip gelme süresi daha uzun olduğu için frekans da daha küçük olmuş oluyor. Yani demek ki kısa tellerde ince sesler, uzun tellerde yani telin uzunluğu artırıp vurduğunuzda ise frekansı düşük olan sesler duyarsınız, kalın sesler duymuş olursunuz. O halde K'nın frekansının da L'nin frekansından daha büyük olduğu bilgisiyle karşılaşmış olduk. Hızlar eşit büyüklükte, frekansı K'nın x'i L'nin x'inden büyük, K'nın x'i L'nin x'inden büyük. O halde ikisini sağlayan B seçeneğimiz doğru cevabı verir.